Merhaba değerli arkadaşlarım. Önceki videomuzda müşteki, şüpheli, sanık, suçlu ve hükümlü tanımlarını anlatmıştık. Bugünkü videomuzda ifade almayı anlatacağız. İfade alma. Ceza Mahkemeleri Kanunu hükümleri uyarınca işlendiğinden şüphe edilen fiil bildirilip susma ve müdafiden yararlanma hakkı ile şüpheden kurtulması için somut delillerin toplanmasını isteyebileceği hatırlatılarak ve eldeki bilgi veya bulgulardan yararlanılarak suç işlediği şüphesi altında bulunan kişilerin Cumhuriyet Savcısı veya genel kolluk görevlileri tarafından dinlenmesini ve tutanağa geçirilmesine ifade alma denir. Devam edelim. Sorgu, kişinin hakim tarafından ifadesinin alınmasıdır. Soruşturma, savcı ve genel kolluk tarafından herhangi bir suçla ilgili yapılan her türlü kanuni işlemlerdir. Kovuşturma, mahkemelerde hakim tarafından yapılan herhangi bir suçla ilgili yapılan her türlü kanuni işlemlerdir. Yaş küçüklüğü. Türk Ceza Kanunu 31. maddesinde 1. Fiili işlediği sırada 12 yaşını doldurmamış olan çocukların ceza sorumluluğu yoktur. Kişi sağır ve dilsiz ise 15 yaşını doldurmamış olan çocukların ceza sorumluluğu yoktur. Bu kişiler hakkında ceza kovuşturması yapılamaz. Ancak çocuklara özgü güvenlik tedbirleri uygulanabilir demektedir. Türk Ceza Kanunu 31. maddesi. Emir, yapılması istenilen hizmetin yazılı veya sözlü ifadesine emir denir. Emir yetkili kişiler tarafından verilmelidir. Emir kanuna uygun olmalıdır. Emir konusu suç teşkil etmemelidir. Emrin konusu suç teşkil etmemelidir. Konusu suç teşkil eden emirler kesinlikle yerine getirilmez. Kanunsuz emir sözlü verilirse yerine getirilmez. Ancak amir emrinde ısrar eder ve bu emrini yazı ile yenilerse emir yerine getirilir. Bu halde emri yerine getiren sorumlu olmaz. Ancak acele hallerde yazılı emir istenmez. Bu durumda emri yerine getiren sorumlu olmaz. Konusu suç teşkil eden emir hiçbir surette yerine getirilemez. Bir önceki, az önce de söylemiştik. Konusu suç teşkil eden emir hiçbir surette yerine getirilmez. Aksi halde emri veren de yerine getiren de sorumluluktan kurtulamaz. Anayasa madde 137. Kişiye işkence yapılmasını emretmek, yakalanan hırsızın bırakılmasını emretmek gibi. Bunlar örneklerdir.
Anayasa madde 137 ne diyor? Konusu suç teşkil eden emir hiçbir suretle yerine getirilmez diyor Anayasanın 137. maddesi. Alttaki okuduklarımızla işkence etme veya yakalanan hırsızın bırakılması da buna örnektir. Durdurma ve arama. Özel güvenlik görevlisinin şüphe üzerine kişileri durdurarak kimlik sorma yetkileri bulunmaktadır. Durdurma bir yakalama değildir. Durdurma yetkisinin kullanılmasına neden olan şüphe ortadan kalkarsa şahıs bırakılır. Kalkmaz ise önce kaba bir arama yapılır. Herhangi bir suç unsuruna rastlanırsa teferruatlı arama yapılır. Şüpheli kişi erkekse erkek, kadınsa kadın görevli tarafından aranır. Zaten aramanın ne şekilde yapılacağını da biliyoruz arkadaşlar. Özel güvenliklerin elle arama yapamayacağı hususunda bilginiz vardır zaten. Bunu söylemeye tekrar gerek duymuyorum. Gizliyi bulma için yapılan iş ve işlemlere arama denir. Daha önce de bunu söylemiştik. Arama özel hayatın gizliliğinin ihlalidir. Ceza Muhakemeleri Kanunu madde 116 yakalanabileceği veya suç delillerinin elde edilebileceği hususunda makul şüphe varsa şüphelinin veya sanığın üstü eşyası, konutu, iş yeri veya ona ait diğer yerler aranabilir. İki türlü arama yapılmaktadır. Önleme araması, adli arama. 1. Kişilerin duyarlı kapıdan geçirilmeleri, el dedektörü ile üstlerinin, X-ray cihazı ile eşyalarının aranması 5188 sayılı kanunun 7. maddesinde belirlenmiştir. Özel güvenlik görevlisine tanınmış yetkilerdendir. Bu yerde yapılan arama için hiçbir yerden emir veya karar alınmasına gerek yoktur. 2. Alınacak hakim kararı üzerine kamuya açık yerlerde, yolda, sokakta, araçlarda, spor müsabakalarının yapıldığı yerlerde herhangi bir miting alanına gireceklerin üzerlerinin ve ellerinde bulunan çanta ve poşetlerinin elle araması, bu gibi aramalar önleme aramasıdır. Konutlarda ve özel iş yerlerinde önleme araması yapılamaz. Önleme aramasının yapılacağı yerler, yapılamayacağı yerler. Konutta, kamuya açık olmayan özel iş yerlerinde, otel odasında, ikametgah olarak kullanılan yazlıkta, işlediği yağma suçu nedeniyle yakalanan kişinin suçta kullandığı silahı ele geçirmek amacıyla alınan hakim kararı ile evinde yapılacak olan arama, evde yapılan adli aramadır. Özel güvenlik görevlisinin yangın, sel, deprem gibi tabi afet durumlarında ve imdat istenmesi halinin dışında konut, iş yeri ve kapalı alanlara giremez, bu yerlerde arama yapamaz. 5188 sayılı kanun kontrol noktasında üstünü ve eşyasını aratmak istemeyen kişiye ısrar edilmez ve içeriye girişine izin verilmez der. İş yeri ve konut araması kişinin özel hayatının gizliliği, özgürlüğünün ihlalidir. İzinsiz olarak bir kişinin özel iş yeri ve konutuna girmek ise kişinin konut dokunulmazlığı, özgürlüğünün ihlalidir.
Arama kararı. Normalde arama kararını hakim verir. Ancak hakime ulaşılamamış, gecikmesinde sakınca bulunan hallerde ise önleme arama emrini mülki amir, adli arama emrini ise Cumhuriyet Savcısı verir. Aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlisinin hukuka aykırı yaptığı aramadır? Suç işlendikten sonra makul şüphe durumunda yapılan arama hukukidir. Kuruma ait malların kurum dışından çıkarılmasına dair emarelerin bulunması durumunda yapılan arama hukukidir. Yakalanan şüphelinin aranması hukukidir. Makul bir şüphe yokken yapılan arama hukuka aykırıdır. Makul bir şüphe yokken bir kişinin üzerini arayan kamu görevlisi haksız arama suçu işlemiş olur. Yakalama. Hakim kararı olmadan bir kişinin geçici olarak özgürlüğünün kısıtlanması halidir. Yakalama, kamu güvenliği ve düzenine veya kişinin can ve mal güvenliğine yönelik bir tehlikenin ortadan kaldırılması için denetim altına alınması gereken veya suç işlediği yönünde hakkında kuvvetli iz, emare veya delil bulunan kişinin özgürlüğünün fiilen geçici olarak kısıtlanmasıdır. Yakalama, kişi özgürlüğünü, hürriyetini kısıtlar. Yakalanan kişiye yakalama sebebi hakkında iddialar, susma hakkı, müdafiden yararlanma hakkı derhal yazılı olarak, mümkün değilse sözlü olarak bildirilir. İki türlü yakalama vardır. 1. Önleme yakalaması. 2. Adli yakalama. Önleme yakalaması. Kamu güvenliği ve düzenine veya kişinin can ve mal güvenliğine yönelik bir tehlikenin ortadan kaldırılması için denetim altına alınması gereken kişinin yakalanması. Misal, kişinin sağlığı, vücudu bakımından mevcut tehlikeden korunma gayesiyle yapılan yakalama, bir akıl hastasının yakalanması gibi. 2. Adli yakalama. Suç işlediği yönünde hakkında kuvvetli iz, emare veya delil bulunan kişinin yakalanması. Misal hırsızın veya bir cinayet failinin yakalanması. Yakalama kolluk görevlilerinin yetkisindedir. Ancak suçüstü halinde herkesin yakalama yetkisi vardır. Gözaltına alma yetkisi Cumhuriyet Savcılarındadır. Uygulama genel kolluk tarafından yapılır. Tutuklama kişinin cezaevine konulmasıdır. Yalnızca hakimin yetkisindedir. Fiili işlediği anda 12 yaşından küçük çocuklar ile 15 yaşından küçük sağır ve dilsiz çocuklar hakkında yakalama yapılamaz. Ancak kimlik ve suç tespiti amacıyla yakalandıktan sonra derhal serbest bırakılır. Yakalama işlemi vakit geçirilmeksizin genel kolluk tarafından nöbetçi Cumhuriyet Savcılığı bilgilendirilir ve tüm işlemler nöbetçi Cumhuriyet Savcısının talimatları doğrultusunda yapılır. Çocukların bir suçtan yakalanması halinde mutlaka anne ve babasına bilgi verilir. İstemese dahi mutlaka avukat bulundurulur. Yakalama yetkisi.
Kişiye suçu işlerken rastlanması. Suçüstü bir fiilden dolayı kişinin kaçma olasılığının bulunması. Takibi şikayete bağlı olmakla birlikte çocuklara karşı suç işlenmesi. Kendisini beden ve aklen idare eden aciz kişilere karşı suç işlenmesi. Yetkili mercilerce hakkında yakalama emri bulunan kişileri, sarhoşluk fiilini işleyen kişileri, olay yerinde görevine ait işlemleri kasten engelleyen veya yetkisi dahilinde verdiği emirlere karşı gelen kişileri, kişinin sağlığı vücudu bakımından mevcut bir tehlikeden korumak amacıyla özel güvenlik görevlisi yakalama yetkisini kullanır. Bunlar önemli arkadaşlar. Yakalama yetkisi. Buradaki anlatılan maddeler bizim yetkimiz dahilindedir. El koyma. Bir mal veya eşya üzerinde zilyede ait tasarruf yetkisinin kamu gücü kullanılarak kaldırılmasına el koyma denir. El koyma kararı yetkisi hakimindir. Kolluğun el koyması ile ilgili yapmış olduğu işlem emanete almadır. Ayrıca terk edilmiş bir şeyin özel güvenlik görevlisi tarafından bulunduğu yerden alınarak emin bir yerde tutulmasına emanete alma denir. El koyma 3 çeşittir. 1. İdari önleme el koyması. 2. Adli el koyma. 3. Buluntu veya terk edilmiş eşyaya el koyma. Önleme el koymasına örnek. Görev alanına girerken suç teşkil etmeyen ancak içeri alındığında tehlike doğurabilecek eşya. Spor müsabakalarına sokulması sakıncalı olan eşya vesaire. Adli el koymaya tabi eşyalar. Suçta kullanılan eşya, teşebbüs aşamasındaki bir suçta kullanılmak üzere hazırlanan eşya, kullanılması, yapılması, taşınması, bulundurulması, satılması suç teşkil eden eşya, serseri ve sabıkalıların üzerinde bulunan suç işlemeye yarayan eşya adli el koymayı gerektirir. Kanuna uygunluk sebepleri: zor kullanma, kanunun hükmünü icra, yetkili amirin emrini icra, meşru müdafaa, zaruret hali, hakkın icrası. Bunlar Türk Ceza Kanunu'nun 24. Türk Ceza Kanunu'nun 25. ve Türk Ceza Kanunu'nun 26. maddelerinde geçiyor. Kanuna uygunluk sebeplerinden bir, zor kullanma. Kolluk, kamu düzeninin ve güvenliğinin korunması, suçların önlenmesi, suç işlendiği takdirde fail, iz ve delillerin tespit edilmesi amacıyla devlet tarafından kurulan suç konusuyla orantılı olarak temel hak ve hürriyetleri kısıtlama ve zor kullanma yetkisine sahip birimlere kolluk denir. Zor kullanma. Direnme ve saldırmanın mahiyetine ve derecesine göre şüpheliyi etkisiz hale getirecek şekilde kademeli olarak artan nispette bedeni kuvvet, maddi güç ve kanuni şartların gerçekleşmesi durumunda silah kullanma durumuna zor kullanma denir. Bedeni kuvvet görevlinin direnen kişilere karşı veya eşya üzerinde doğrudan doğruya kullandığı bedeni gücü ifade eder.
Maddi güç görevlinin direnen kişilere karşı veya eşya üzerinde bedeni kuvvetin dışında kullandığı kelepçe, cop, basınçlı su, göz yaşartıcı gazlar veya tozlar, fiziki engeller ile diğer hizmet araçlarını ifade eder. Zor kullanmanın unsurları: 1. Kanunilik, 2. Zorunluluk, 3. Dengelilik, orantılılık. Zor kullanma kanuna uygun olmalıdır. Zor kullanmak için zorunluluk olmalıdır. Zor kullanmak için çare, son çare olmalıdır. Zor kullanma amaçla orantılı olmalıdır. Amaca ulaşıldığında zor kullanmaya son verilmelidir. Zor kullanma ve yakalama yetkilerinin kullanılmasını gerektiren olaylar en seri vasıtayla yetkili genel kolluğa bildirilir. Yakalanan kişi ve el konulan yani emanete alınan eşya yetkili genel kolluğa teslim edilir. Türk Ceza Kanunu madde 256. Zor kullanma yetkisine sahip kamu görevlisinin görevini yaptığı sırada kişilere karşı görevinin gerektirdiği ölçünün dışında kuvvet kullanması halinde kasten yaralama suçuna ilişkin hükümler uygulanır. Zor kullanma ile ilgili çıkan sorulardan yanlış olanlar. Zor kullanma kısa süreli olmalı. Zor kullanmanın derecesi güvenlik görevlisinin gücü ile orantılı olmalı. İhtara gerek kalmaksızın zor kullanılmalıdır. Zor kullanmak şüpheliyi cezalandırmak veya tutuklamak olmalıdır. Bu hususların hepsi de yanlıştır. Bunlar sınavda çıkıyor arkadaşlar. Zor kullanma ile ilgili çıkan sorularda bunlardan hangisi yanlıştır diye çıkan sorularda bu aşağıdaki maddeleri görürseniz bunların yanlış olduğunu belirtebilirsiniz. Zor kullanmadan önce ilgililere direnmeye devam etmeleri halinde doğrudan doğruya zor kullanılacağı ihtarı yapılır. Ancak direnmenin mahiyeti ve derecesi göz önünde bulundurularak ihtar yapılmadan da zor kullanılabilir. Zor kullanma yetkisi kapsamında direnmeyi etkisiz kılmak amacıyla kullanacağı araç ve gereç ile kullanacağı zorun derecesini kendisi takdir ve tayin eder. Ancak toplu kuvvet olarak müdahale edilen durumlarda zor kullanmanın derecesi ile kullanılacak araç ve gereçler müdahale eden kuvvetin amiri tarafından tayin ve tespit edilir. Aşağıdakilerden hepsi de özel güvenlik görevlilerinin zor kullanmasını haklı kılan bir durumdur. A. Zilyetliğin gaspı. B. Zilyetliğe saldırı. C. Meşru müdafaa. D. Zorunluluk hali. Bu dört maddenin tamamında zor kullanma yetkimiz vardır arkadaşlar. Özel güvenlik görevlisinin haklı olarak zor kullanma yetkisi vardır bu durumlarda. Güvenlik görevlisinin orantısız ölümcül güç kullanması halinde tehlikede olan temel hak ve özgürlük yaşam hakkıdır.
Zor kullanmada aranan orantılılık ve kademelilik ilkeleri anayasamızda yer alan aşağıdaki ilkelerden hangisine karşılık gelmektedir diye bir soru gelirse ölçülülük ilkesi. Ölçülülük ilkesini hiçbir soruda, hiçbir durumda aklımızdan çıkartmayalım. Zor kullanma deyince aklımıza mutlaka ölçülülük ilkesi gelmelidir. Hukuka aykırı kelepçe takılması halinde ihlal edilmesi muhtemel olan öncelikli hak aşağılayıcı muameledir diyelim arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitirelim. Sonraki videoda kelepçe ile ilgili bilgi vermeye devam edeceğiz. Diğer videolarımızdan, sonraki çıkacak olan videolarımızdan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olun. Videolarda, bu tarz videoların devamı için de videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.